Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlamış olduğu Ramazan Şenliklerine hepiniz hoş geldiniz.
Oo, hay hak. Perde kurduk, ışık yaktık, başladık oyuna. Hoş geldiniz efendim Karagöz Hacivat oyununa. Bizi izleyen bu güzel çocukların sağlık ve sıhhatine Mevlam işimizi bugün rast getire. Amanın yar bana bir eğlence. Yar bana bir eğlence. Kafana geliyor tencere. Yar bana bir eğlence aman aman. Aşağı gelirsem halin yaman yaman.
Nasıl, beğendiniz mi?
Orada gezinen garsonlar var. Onlara ne dersin?
Dilimin ucunda.
Mısırcının kızı Rabia.
Bu kız senin yanında kalsın.
Evet, kalsın.
Ben emlakçıya gidiyorum.
Tabii.
Ev ayarlayacağım.
Tamam, sen git, ben kıza bakarım.
Senin falına bakabilirim. Gördüm gördüm.
Şimdi bakıyor helvaya, üçü birbirine bakıyor. Ya diyor arkadaşlar, bu helvayı üçümüz yesek hiç doymayız.
Hanımefendi alkışlarla merdivenlerden koşa koşa geliyor. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Buraya buraya. Oraya değil.
Ya oklava mı yuttun, eğilsene.
Ne kadar güzel eğiliyor değil mi?
Ya
Ya bir daha göster bakayım, bir daha göster.